Bu sefer 8.si düzenlenen Toy 1'in ikinci gününde Birlik Oyuncağın satış yetkilisi Fikret Kanat Bey ile fuar değerlendirmelerini görüşüyoruz. Buyurun efendim. Fuarınız nasıl geçiyor Fikret Bey?
Vallahi fuar dün başladık. Bugün ikinci günümüz. İthalattaki zorluklara rağmen, dövizin yükselip piyasaları dalgalandırmasına rağmen, imalattaki bir takım sıkıntılara rağmen, fiyatların artmasıyla beraber de olsa yine de piyasada şu anda bir memnuniyet var. Hem ithalatta hem imalatta memnuniyetimiz var açıkçası. Sıkıntılar yok mu? Var tabii ki. Ama hep beraber bunu sektör olarak aşacağız. İşlerimizde çok iyi değil, çok da kötü değil. Gayet iyi. Bu sektörde yıllardır ekmeğimizi kazanıyoruz.
Bu organizasyona kaçıncı sefer katılıyorsunuz efendim?
8. kezdir
Her seferinde katılıyorsunuz.
hemen hemen her seferinde katılıyoruz. Yani tüm fuarlarımızda da memnun kaldık. Bugünkü de dahil olmak üzere. Şu an için her şey iyi gidiyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Bu sene yurt dışından da alıcılar geldi gibi değil mi efendim?
İşte tabii şu anda bizim sektör olarak piyasada ihracatla ilgili müthiş bir potansiyel oluşmaya başladı.
Güzel.
Yabancı alıcı ülkeye bayağı geliyor. Hemen hemen herkeste de Allah'a şükür 3-5 de olsa ihracatını yapıyor.
Bu fuara ne gibi yenilikler getirdiniz?
Bu fuara ne gibi yenilikler getirdi dersek, yeni müşteriler oluşuyor. Çevreden, yakın illerden, uzak illerden, hatta dışarıdan yabancı müşteri de var. Gelen ziyaret eden var. Valla birçok imalatçı dostumuz, arkadaşımız da sektörde olanlar. Onlar da yenilik devamlı üretimdeler. Yani hemen hemen her hafta bir yenilik yapan bile var aramızda. Onlar da artık bu işin ülkede daha iyi olacağından eminler. Ben onu düşünüyorum. Sektör olarak. Devamlı yenilikler çıkarıyorlar.
Fikret Bey, gelen alıcıların ürünlerinize tepkileri nasıl efendim?
Olumlu tepki alıyoruz. Fiyat konusunda olumlu tepki alıyoruz yalnız. Yani fiyatlarımız gerçekten, yani şu anda diyebilirim ki birçok üründe iddialı konuşuyorum. Birçok üründe Çin'den daha ucuzuz.
Önemli olan o.
Uzun değil, çok kısa, mükemmel bir söylem yani.
Çok teşekkür ederiz.
Aynen.
Ağzınıza sağlık.
Rica ederim abi.
Hayırlı işler dileriz.
Ne demek.